Üç tane ateş gibi adam.
Evet, evet.
Şahaneler, kocaman oldular. Gülben'den dolayı tabii birazcık meseleye hakimim.
Ha. <laughs>
Ee, seviyorlar mı dans?
Dansı çok seviyorlar. Ee, sanatın birkaç alanıyla ilgililer. Ben Kıvılcım'ı kuruncaya kadar daha çok dansın içindeydiler. Ben çocuklarla çalışmaya başlayınca e, anlamadığım şekilde bir uzaklaşma durumu söz konusu oldu. Bu bir, biraz sinir bozucu.
Oluyor.
E, futbolla çok ilgilenmeleri benim çok e, hoşuma gitmiyor.
Oluyor, oluyor, oluyor.
<laughs> Ama onlardan dolayı Galatasaray maçlarını takip etmek zorundayım. Yani ben onlara uyuyorum. Bir de o dayatma sevmiyorum.
Eyvah.
İlla dans etmek zorunda değilsin ya da sinema yapmak zorunda değilsin.
Tamam.
Ama olacak biliyorum, hissediyorum.
Ha, alttan altta.
Ufak ufak zeybek çalışıyorsun.
Öyle mi? Yapıyor musunuz gerçekten birlikte?
Tabii tabii. İki, iki Haziran'da zeybek oynamalarını sağlayacağız. Oy, oynayacaklar, yok şey anladılar meseleyi.
Aa, buradan kesin karar çıktı. Üçü de mi oynayacak Zeybek?
<laughs> Dördümüz.
Dördünüz oynayacaksınız.
<laughs> Evet. Gülben bayılır herhalde.
Kesin ağlar ve bayılır, baygınlık geçirir. Gülben de çok, yani biz tabii ayrı bir bağımız var onunla. Çocuklarımın babası geliyor dedi, hazır ol dedi. Dedim hazırım.
Hala kurtulamadık. Ee...
Kurtulamadık diyemezsin.
<laughs> Yok, çok iyi arkadaşız. Anne babalar boşanmaz.
Biliyorum.
Çocuklarımız da zaten e, böyle bir e, güzel ilişkinin ve mizahın içerisinde yaşıyoruz. Birbirimize takılmalarımızda. Yok giderken işte yüzüne patates yapıştır, şurana domates yapıştır, bilmem ne suyu iç.
Bana gelirken patates mi yapıştır dedi.
Evet. <laughs> Yapıştırdım, yüzüm gözüm şişti. <laughs> Daha çok alerji yaptı. Bilmem maydanozu kaynat, onun suyunu iç.
Bir gün önce ödem attırır. Doğru söylüyor aslında bir yandan ama bilemedim.
Yaptım bir de.
Ya dinliyorsunuz.
Tabii. Yaparım ben. Yani e, o, o inanıyorsa sırf e, mesela annesi bana karınca kumu topla dediği için tut, topladım ben. Çok severim, annesi çok değerli bir kadın.
Gerçekten mi? Çok. Sevgiler.
Yüksel teyze dünya tatlısı.
Sağlık, şifa diliyorum tabii ve sevgiler.
Onlar, o da benim annemi babamı çok seviyor.
Tabii ki.
Görüşüyorlar.
Evet. Ee, aslında evet, biraz önce söylediğiniz şey, bir yerde demişsiniz ki ben iyi bir baba değilim, iyi babalar boşanmaz. Ben bunu sert buldum ya.
Doğru doğru, iyi babalar boşanmaz.
Ne demek o ya?
E bir şey, iyinin kavramı belli. Ee, eğer bu sorumluluğu üstlenmiyor, yapamıyorsan e, çocuklara yazık. E, ben bunun çok herhangi bir kötü sonucunu görmediğim halde kavramsal olarak böyle düşünüyorum.
İyi babalar boşanmaz.
İyi baba boşanmaz. Yani ideal baba mutlu babadır.
Ne yapacak?
E, e, evinde de mutlu olacaksın, çocuklarında da mutlu olacaksın. Şahane bir mutlu yuvan olacak. O, o iyi babadır, tamam.
Hmm.
Biz boşanmış iyi babalar kategorisinde belki bir dereceye girebiliriz.
Ben iyi baba olduğunuzu Gülben'den biliyorum.
E, ben de olmaya çalışıyorum ama e, bir şeyi tarif etmek değil de yapmak daha önemli. İçini doldurmak önemli.
Evet. E tabii boşanınca çocuklarla geçirilen zaman sayısı azalıyor. Orada bir sıkıntı var değil mi?
Evet. E, tabii ki. Tabii.
Ee, şey e, daha az görüşme. Gerçi biz bunun çok e, sorun yaşamadık. E, evliyken de alışkındık zaten. Ben turneye giderdim.
Tabii.
İşte şimdi demin anlattıklarım, ben bu kadar şeyi evliyken de yaşıyordum ve dolayısıyla yine bir tırnak içinde az görüşme oluyordu.
Dünyayı geziyorsunuz tabii.
E, şimdi aslında biraz daha avantajlı durumlar da var. E, hem bu e, özleme duygusu ve hafif ince bir suçluluk çizgisi de var.
Hmm.
Onun için e, daha sık görüşmeye, daha fazla görüşmeye dikkat ediyoruz. E, bir avantajım daha var. Yaşları büyüdü, turneye de götürebiliyorum. Okulla çakışmadığı sürece birçok turneye de birlikte gittik.
Peki şimdiki aklınızda olsaydı boşanmaz mıydınız? Oldurmaya mı çalışırdınız?
E, o bir zorunluluktu, o bir tercih meselesi değildi. Onu ben ben isteyerek ya da e, olmayınca zorlamanın anlamı yok.
Evet işte o yüzden. O yüzden o cümle hani bazen gerçekten olmuyor ya ve boşanılması gerekiyor.
Arkadaş gibi.
O zaman bu babalığı etki, ya babalık e, kriterini etkilemez. İyi baba iyi babadır gibi.
Bu tezimde ısrar ediyorum efendim. Evet, evet.
Gerçekten mi? Tartışmaya açık değil diyorsun.
<laughs> Değil, değil. Çünkü doğrusu olur.
Mutsuz da olsa kalacak baba iyi baba olmak için evliliğin içinde.
Mutsuz olmayacak, mutluluğu da başaracak.
Ha.
Bizim beceriksizliğimiz mutluluğu başaramamak.
Başarılacak bir şey mi mutluluk?
E, bu tek taraflı bir şey değil.
Evet.
E, ya da an ve zamanla ilgili. Mesele karşı tarafı mutlu etmek. Öbür taraf mutlu olursa ve işin içinde iyi varsa o zaman e, bu olabilir. Ama herkes ve her zaman bu bilinçte olmayabilir. Ya da zaman içerisinde e, bu değerler değişebiliyor. O yüzden bence olabilirdi. Başaramadık.
Sert bir baba mısınız? Zeybek oynayacağız dördümüz ve nokta mı?
Ee, yok ya, çok çok gülüyoruz. Ha, o bazı yerlerde yani, yani her babanın yapması gerektiği gibi. Ee, yok bir şeyi yaparsak benim babam da öyle yapar. Yani mizahla.
Evet, sizde hep bir şey var şakalı.
Şaka şakalaşarak yap, yaparız. Evet. Ee, o fırça fırça atmaktan daha ağır bir şeydir.
Ama çok şakalı değil aslında. Evet işte yani çok şakalı değil o aslında.
<laughs> E, tabii tabii. Ama e, özünde yine şaka var. E, karşı tarafı güldürüyorsun ama bir ince bir utanmasını da sağlamalısın. Eğer e, kabahatin büyüklüğüne göre tabii.
Babanızı çok merak ediyorum. Bu kadar sanatla iç içe olmuş evlatları yetiştirirken ne vardı evde?
E, edebiyat öğretmeni olması, okuyan bir aile olması, dönemin siyasal iklimi, yani e, TÖBDER, Türkiye Öğretmenler Sendikası'nda başkanlık yapmış olması, entelektüel bir altyapının olması, şiir okuması, e, bütün bunların üzerine de dünyanın en komik adamı olması yeterliydi zaten.
Komiklik de babadan yani.
Oo, evet.
Onun yanında e, şaka yapmak, e, Yılmaz bile e, çekinerek şaka yapamayız yanında. Yani. Çok hazır cevaptır ve böyle <laughs> ağzının içine bakarız ne söyleyecek. <laughs> Tabii tabii.
Gerçekten mi? O üretmiş olsaydı ne üretirdi ya da öyle bir imkan oldu mu?
O Yılmaz'ı üretti. Yılmaz da diğerlerini üretiyor. <laughs> Yani kendi alanıyla ilgili.
Yılmaz'ı üretti. Yılmaz'ı üretti.
Ee, dans meselesi de annem de çok güzel dans eder. <laughs> Düğünlere de oynar. Biz de ondan aldıklarımızı yaptık.
Nasıl geçiyordu mesela bir geceniz evde?
Oho. Şimdi de öyle. Yani şu anda da annem, babam sab- sabahlara kadar birbirleriyle ta- takılırlar.
Allah uzun ömür versin. Hala aşıklar mı?
O, onlar o yani yarım saat annem ortadan kaybolsa hanım nerede, hanım nerede, hanım nerede dedim baba mutfakta birazdan gelecek.
Gerçekten mi?
<laughs> Tabii tabii.
Öyle aşk.
Muhteşem bir aşk işte.
Anneniz?
İşte iyi baba odur. <laughs> Annem de, annem de mesela o da onsuz duramaz.
Ama şimdi... Ah kalbim.
Çok kızar, bazı huylarına çok kızdığı halde hiç yani bir gün iki gün birbirlerinden ayrı kalamazlar.
Ama şimdi bu örnek çok ekstrem bir örnek ya.
İşte.
Evet, çok <laughs> çok ekstrem yani. Peki görücü usulü mü aşk evliliği mi?
Görücü usulü e, babam diyor o gün gördüm.
Onların yaşları oralara denk çünkü.
<laughs> Yani o gün evlendiğim gün gördüm diyor.
Bayağı görücü usulü bile değil yani hani düğünde görmek.
Ne dersin? <laughs> Evet. Hayır uzaktan görürsün bilmem ne, hiç öyle bir şey de yokmuş. Şansa bak, babamdaki şansa bak.
Evet, bu çok büyük bir şans değil mi?
Evet baba çok şanslısın. Anne sen de. Ama babam çok yakışıklı.
Ya.
Mavi gözlü.
Mavi gözlü.
Mavi gözlü.
E size ne oldu?
Bir, bir çocuğuna da mavi göz vermemiş.
Hiçbiriniz değilsiniz.
Sor, sordum kendisine, baba bütün kötü huylarım var bizde. Sinirlilik, ne bileyim diğerlerini saymıyorum. <laughs> Neden bir mavi göz?
Diğerleri saymıyorum. Neden?
Birimiz mavi gözdeyiz. Oğlum ben sizin ruhunuzu mavi yaptım. Dedi, dedik tamam <laughs> konu kapandı.
Kabul.
<laughs> Evet, evet.
Ne diyor yaptığınız her şeye, hayat akışına?
Onlar çok e, gururla izliyorlar bizi.
E, mutlaka.
E, her yeni yaptığımız şeyde e, ya da beni e, her yeni temsilimde mesela bir o yenilikleri hemen yakalıyorlar.
Ha.
E, Yılmaz'ın yaptığı şeyler e, onlar zaten müthiş gururla izliyorlar. Deniz'in yaptığı başarılı işler yani e, bence bu anlamda dünyanın en mutlu anne babası e, onlar.
Kesinlikle. Peki birlikte bir şey yapacak mısınız Yılmaz'la? Var mı heyecanlı bir şeyler? Alanları birleştirmek, bir değişik bir şey, ne bileyim yani.
Hani benim elimde bu var. Yılmaz'ın önünde de bu kadar dizi, bilmem, film projeleri. <laughs> Yani onlardan bir boşluk bulursak inşallah bu yaz bir şeyler konuşacağız.
Ya iki kardeş bir müzikal olmayacak mı hayatımızda mesela?
Evet.
Ne de Duygu kulağıma Vizontele Tuğba mı dedin? Editörüm kulağıma fısıldıyor ki Vizontele Tuğba müzikali duyduk biz, doğru mu diyor.
Bir ara konuştuk, evet, bunun, bunun üzerine bir çalışmamız oldu ama üzerine bu şeyler geldi.
Hı hı.
E, yazın bir e, tekrar değerlendirmeye alacağız.
Birbirinizi görürseniz.
E, yok, yaz, yazları görüşüyoruz canım.
Görüşüyor musunuz? Hayır, bir tek yazlar mı? <laughs> Ha tamam, şakası yapıyorum.
Yok yok, dün görüştüm daha da. <laughs>
Sık sık görüşür müsünüz yani?
Ee, yani işlerin yoğunluğuna göre evet, e, şey değil, uzun aralar vermiyoruz yani.
Yoğunluktan. O gece oradaydım ben. İlk gecenizde.
Evet.
Çok tarihi bir şeye eşlik ettiğimi düşünüyorum açıkçası. yirmi beş yıl mı oldu gerçekten o geceden bugüne?
Evet, çok çabuk geçmiş ama yirmi beş sene. Ben hani o günü dün gibi hatırlıyorum ve yani o gün hissettiğim şeyler bugün neredeyse her temsilde bana onu çağrıştırıyor ama o gün başka bir şeydi.
Ben de.
Ee, ağlayan seyirciler, e, böyle hani ilk defa Türkiye'de böyle bir şey yapıyor, onun seyircide uyandırdığı gurur. Ee, o zaman Türkiye'nin içinde bulunduğu e, tırnak içinde kötü durum insanlara ciddi bir moral verdi. Ve biz zaten iki temsil yapıp ondan sonra yurt dışına turneye gidecektik. Yurt dışı temsillerini durdurup önce Türkiye'deki talebe karşılık verdik. Ağustos sonuna kadar kaldık.
Kaç temsil yaptınız ilk sene? Çok yaptınız diye hatırlıyorum çünkü.
Yani beş yüz bin seyirciye ulaştık üç ayda.
Evet.
Bazı günler matine suare oynadık. Ondan sonra e, Ağustos'ta yine Türkiye Efes turnesi. Ardından e, Antalya Aspendos turnesi ki hala Aspendos'tayız. Orası bizim yuvamız oldu artık. Ondan sonra Çin turnesi, İsrail turnesi ve Büyük Avrupa turnesiyle o gün bugündür turnedeyiz.
yirmi beş yıl. yirmi beş yıl önceye gitsek ne hissettiniz o gece?
Ee, bir e, o zamanki kararlılığımızı sürdürüyoruz. Müthiş bir kararlı çalışma. Yani iki yıl boyunca e, neredeyse bir stüdyoya kapanarak, okulumuza kapanarak gece gündüz çalıştık. Çalışma saati, e, başlangıç saati belli idi. Bitiş belli değildi. Bu bir e, eleme süreci. E, bütün bu emeğin karşılığının alınacağı gündü o üç Mayıs günü. Bir şey rahatlatmıştı beni. sekiz Nisan'da e, velilere bir gösteri yapmıştık. Reaksiyonu gördüm. O reaksiyon bugüne kadar devam etti. Yani e, biz nerede reaksiyon istiyorsak, yani bu üç dakikada beş dakikada yaptığımız bir e, grafiktir.
Hı hı.
Her yerde alkış geldi. Şu anda da aynı alkış geliyor. E tabii o zaman e, sabaha kadar uyumadık. Bir, zaten provalardan da uyumuyorduk ama e, elim ayağım titriyordu. Zaten gösterinin bir kısmını göremedim gözyaşlarından. <laughs> Çok güzel bir gündü, evet.
Müthişti.
E siz de oradaydınız işte.
Müthişti. Yani duygusu hiç geçmedi. İhtişamı e, ve e, bizim topraklarımıza ait olmuş olması. Her bir görsel sahnenin.
Evet.
E, ne, tam olarak nasıl adlandırıyorsunuz? Şov mu, görsel şov mu, dans, ne diyorsunuz e, Anadolu Ateşi'ne?
Ee, Anadolu Ateşi'ne e, dans gösterisi, e, tiyatroya, şey, Troya'ya tiyatral dans gösterisi.
Dans gösterisi. Tiyatral dans.
Ki Anadolu Ateşi'nin bazı yorumlarında da daha tiyatral katkıyı arttırıyoruz.
Ama e, özgün bir dans projesi bu. Yani e, modern dansı, baleyi, dansın diğer disiplinlerini bizim halk danslarımızla birleştirerek ve bazı yerlerde e, stilize ederek yapılmış bir özgün yorum bu.
Hı hı. Evet.
Yani ben modernleştirme kavramını kullanmak istemiyorum. Halk danslarının modern olmadığını kim söyleyebilir ki? Bugüne kadar yaşadılarsa zaten modernler demektir.
Kesinlikle.
Ee, biz kendi yorumumuzu kattık.
Hı.
Ee, ilgili dansı, bir zeybek dansını başka biri de başka bir şekilde yorumlayabilir. Hazineyi bozmadan. Bunu yaparken de mutlaka otantiğinden bir parça gösteririz.
Hı.
Yani ben hazineyi böyle devral, devraldım. Benim yorumum sahnede bu.
Ha, başlangıçta özünü takdim edip sonra yorumunuzu.
Onu bozmadım. Onu bozmadım. O orada duracak tabii. O yaşamaya devam ediyor zaten. Onu bozmadım.
Hı hı.
Biz böyle yorumladık. Bu yorum çok hoşuna gitti e, seyircinin. Bütün dünya seyircisinin hoşuna gitti. E, Rusya'da gösteri yapmak kolay bir şey değildir. Bizi Rusya'nın otuz sekiz şehrinde gösteri yaptık, yapıyoruz. E, tarihin bir döneminde denseydi ki e, Ruslar Türkiye'ye gelip Türklerden dans kursu alacaklar, bizim okullarda eğitim görecekler. Bu şaka sanılırdı herhalde.
Tabii.
E şimdi gidip biz şeyde Kremlin'de önünde iki kilometrelik seyirci kuyruğuyla temsiller veriyoruz.
Şimdi ilk sahneye çıktığınızda yirmi beş sene önce daha internasyonel bir ismi vardı e, grubun ve oluşumun ve hani şey duygusu veriyordu.
Evet.
Aa, bayağı uluslararası bir şey geliyor duygusu oldu.
Hı hı.
Biz sizi o isimle tanıdık. İsmi tekrar etmeyeceğim. Çünkü Anadolu Ateşi bence olması gereken oldu ve çok da isabet oldu.
Evet.
Ama bu kadar büyük bir başarıyla bir isimle çıktıktan sonra isim niye değişti? Anadolu Ateşi dünya turnesi yaparken de Türkçe Anadolu Ateşi olarak mı geziyor?
Evet, e, Fire of Anatolia olarak geziyor.
Hı hı.
E, önceki ismimiz ben söyleyeyim, Sultans of the Dance olarak çıktık.
Hı hı.
Değerli kurucularıyla birlikte yola çıkmıştık.
Hı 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 hı.
Sultans of the Dance topluluğun ismi, e, Anadolu Ateşi gösterinin ismiydi.
İsmiydi, evet.
Bir yol ayrımına geldik. Onlar Türkiye'ye çok büyük bir hizmette bulundular. Hala teşekkür borçluyuz, teşekkür ediyoruz.
Evet.
E, yolumuzu ayırınca Sultans of the Dance e, bir, bir, e, şu an haklar bizde ama e, biz Anadolu Ateşi olarak yolumuza deva- devam ediyoruz.
Hakları onlarda kaldı.
İstediğimiz zaman o ismi de kullanabiliriz. Fakat şu anda e, güncel ve tanınmış olan, e, yurt dışından da talep gören e, bu e, Anadolu Ateşi ismi. E, çünkü Türkiye'ye gelenler biliyorlar. E, yani kendi ülkesinde sokaklarda afişini gördüğü şeyi Antalya'da tatile geldiği zaman e, Aspendos gibi büyülü bir ortamda görüyor.
Ay hem de nasıl güzel bir birliktelik olmuş o.
Evet. Evet, o enternasyonel bir e, şey kavrama dönüştü. Troya zaten Troy e, bütün insanlığın e, ortak kültür mirası.
Kesinlikle.
E, bu avantajı da kullanıyoruz ama Troya'da bütün dünyadan farklı olarak. Çünkü Troya ile ilgili bale var, opera var, sinema eserleri var. Hatta her karakteriyle ilgili ayrı filmler de var. Fakat biz yine Anadolucu bir yorumla e, arkeolojik kazılarda çıkan bilgilerin, bilimsel e, altyapısının üstüne bir e, bilgi kuramı kurarak Anadolu, e, Troya'yı öyle yorumladık.
Ee, ama Anadolu Ateşi çok isabet oldu bence. İyi ki de öyle oldu.
Evet, daha yani içeriği zaten öyle olduğu için de isim de oydu.
Evet.
Şey, eser.
Çıkış, yani hayalini kurduğunuz an ne zaman? Yani Yılmaz'la mı konuştunuz bunu? İki kardeş mi konuştunuz? Yoksa siz, çünkü iki kardeş e, gerçekten e, çok farklı alanlarda aslında aynı cümlenin peşinden gidiyorsunuz.
Evet, evet.
Anadolu, toprağımız, bizim insanımız, bizim kültürümüz, bizim acılarımız, bizim hezeyanlarımız, bizim kıymetlerimiz. İkiniz de farklı yerlerden tuttuğunuz bu hikayede bize aslında bizi unutturmuyorsunuz ve bizi tanıtıyorsunuz. Bu çok kıymetli bir şey açıkçası.
Evet.
Bu sizin gene iki kardeş kafa kafaya verip de bulduğunuz bir şey miydi?
Evet, evet. Yılmaz'ın katkısı çok çok büyük. E, kurucu e, rolü var bu e, olayda. Yani onun sayesinde kuruldu bu topluluk.
Hı hı.
E, ben hep çocukluğumdan beri halk danslarıyla ilgilenen, halk dansları içerisinde küçük dokunuşlarla küçük e, e, yenilemeler yapan, sahne düzenlemeleri yapan, Türkiye'de ilk var var.
Hı hı. Suyunuz var değil mi? Ekleyeyim mi? Hı hı.
Türkiye'de ilk asimetrik sahne düzenlemesini yapan, ilk defa çok sesli müzikle halk danslarını canlı orkestrayla yapan, ilk defa C D ile kayıttan yapan bir topluluğun başındaydım.
Hı hı.
Yani çalıştırdığım her yerde bu tip şeylerle, e, e, yeniliklerle uğraştım. Yılmaz da beni hep özendirirdi. Yaptığın en iyi şey bu. Oysa branşım bu değildi yani konservatuvar okumuyordum. Felsefe, kamu yönetimi, bu alanlarla dolaşıyordum.
Siz evet felsefe okudunuz değil mi?
Bir felsefe, bir yıl felsefe okudum, o kadar şey.
Yetti diyorsunuz.
<laughs> Yok, devam etsem daha iyiydi.
Bir, <laughs> bir yıl okudum tamam dedim.
Kamu yönetimi mezunuyum.
İster miydiniz? Ha, kamera.
Hacettepe Üniversitesi.
Hı hı.
O hep özendirdi beni. E, müzikal arayışı içerisindeydiler. Bir de dünyadan da birçok müzikali Türkiye'ye getiriyorlardı. Ne önerirsin dediğinde e, benim abimin projesi var dedi Yılmaz. E, biz de hemen başladık.
Fikriniz var mıydı? Hazır mıydı?
Senaryoyu ne zaman bitirirsin dediler. Ben dedim ki yarın buluşabiliriz. Yani senaryoyla gelebilirim ben.
Nasıl yani?
Çünkü bin, bin yıldır gerçekten.
Nasıl bir
Yarın dedim de üç gün sonra buluştuk. Ben zaten bunu taslağa yazmıştım, evet.
ve hazır nasıl oturup
İsmi konusunda finalde en son Anadolu Ateşi ama bu akışı ben zaten Ankara'dayken yazmıştım. Bu bir gün olacak diye. Bazı şeyler böyle birbirini çağırabiliyorlar. Bu bir gün olacak şey.
müthiş bir şey.
E, beslendiğim nokta da tabii ki e, eski Sovyet Rusya coğrafyasında yapılan muhteşem dans gösterileri, Bolşoy'un birikimi, Kirov Balesi, e, e, Igor Moiseyev'in yaptığı şeyler, e, bin dokuz yüz kırk beşten beri bu çalışmaları sürdüren bir e, üstad. Gittim kendisiyle bizzat tanıştım ve e, projemi anlattım. Sonuna kadar destekliyorum dedi.
Hiç yabancı dansçı almayacağım dedim. Sadece e, bizim çocuklarla yapacağız. O daha da güzel dedi. Çünkü bir başka dans topluluğundan birileri gelmiş, onun dansçılarını <laughs> alıp götürmüşler. Ona da pek kızgındı. Ama doksan beş yaşındaydı o zaman ve provaya geldi.
Haklı.
Prova izledi. Benden de birkaç figür, ben onlarla bir workshop yaptık. Onun dansçılarıyla bir şeyler yaptık. Hoşuna gitti ve beni çok yüreklendirdi bu konuda. Onlar ne yapıyoru öğrenmek için gitmiştik.
Müthişsiniz vallahi, böyle ağzım açık dinliyorum.